Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ofisimin mutfağına hoş geldiniz. Bana da hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar, bu arada ben bugün ofiste yemek yapıyorum artık akşamları. Bir hafta, aşağı yukarı bir haftadan beri. Şimdi böyle güzel bir yemek yapacağım. Şimdi önümüzde Kadir Gecemiz var, bayramımız var. Ramazan'ı bitireceğiz Allah'ın izniyle. Ramazan'ımızı güzel geçti. Cümleden Kadir Geceniz ve bayramınız mübarek olsun şimdiden arkadaşlar. Şimdi şöyle güzel bir tavuk şiş yapacağım. Bunun için de tavuklarımı önce bir marine edeceğim. Onun için şöyle hemen güzelce tavuklarımızı, 1 kilo tavuk göğüs aldım. Şöyle kendim doğradım, yıkadım güzelce canlar bunları. Hemen şöyle bir çay bardağı sıvı yağım var. Şurada 2 kaşık yoğurdum var. Şurada bir kaşık domates salçam var. Burada bir tatlı kaşığı tuzum var. Şuradan bolca şöyle toz biberim var. Yani bir tatlı kaşığı kadar. Şurada da şöyle karabiberim var. Şöyle güzelce şimdi ben bunları bir güzel karıştıracağım. Evet, şimdi şöyle bakın, soslarım karıştı güzelce. Şimdi bir daha devam edeyim. Şöyle hemen tavuklarımı koydum. Tavuklarımı şimdi ben 1 saat dolapta, 1 saat ya da 2 saat vaktiniz varsa bir gece önceden koyabilirsiniz. Benim o kadar vaktim yok. Ben akşam geç çıkıyorum, sabah da geç geliyorum buraya. Şimdi hemen bunları şöyle dolabıma kapatıp ağzını dolabıma kaldıracağım. 1 saat kadar tutacağım. Ondan sonra şişlerime dizeceğim sebzeleriyle canlar. Evet canlar, şimdi tavuklarım tam 3,5-4 saattir marine ettim. Böyle kaldılar. Şimdi ben şöyle bunları tepsime dizmeye başladım. Son iki taneyi bıraktım. Bakın şu şekilde. Şöyle de tepsimi yanına kaldırayım. Şu son iki taneyi de size göstereyim istedim. Şöyle çeri domateslerim var. Yıkadım güzel. Şöyle geçiriyorum. Şöyle çarleston biberlerimi takıp şu şekilde diziyorum bunları. Etlerim pamuk gibi oldu bu arada tavuklarım. Evet, şu şekilde dizdim. Çeri domatesiniz varsa çeri domates, arpacık soğanınız varsa arpacık soğan da koyabilirsiniz. Ben şimdi şöyle bir tane daha göstereyim.
Şöyle. Şimdi bunu iftara bir saat kala fırına vereceğim. 200 derecede. Güzelce ızgara tadında oluyor zaten. Evet, sosunu çok güzel bir şekilde ayarladım. Bakın zaten tavuk böyle neredeyse sosun içinde pişti. Büyük büyük kestim arkadaşlar. Kuruma olmasın. Evet, şu şekilde. Şöyle. Birazcık etim kaldı. Onları da dizeceğim ayrıyetten. Şöyle bakın. Şimdi bunları böyle fırına vereceğim. Bir saat kala iftara. Evet canlar. Şişlerimiz hazır. Bakın yumuşacık oldu. Şöyle. Çok güzel bir şekilde pişti. Evet, sizlere fikir olsun, yapacaklara fikir olsun, yiyeceklere afiyet olsun. Hayırlı iftarlar. Görüşmek üzere.